Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 49'un sorularını çözüyoruz. Evet, aşağıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangileri örtendir? Örten olup olmadığını bulmak için gene ne yapıyoruz? Yatay testi uyguluyoruz aslında. Doğrular çizdiniz. Yatay doğrular. Bunların hepsi bakın fonksiyonun grafiğini kesiyordur. Yani burada bir şey göstermediyse bu sonsuza kadar gittiğini belirtir. Hep çizdiğimde fonksiyonun grafiğini keseceğine göre bu fonksiyon örtendir. Yani grafik bütün reel sayılarda bir karşılık bulabiliyor demektir kesiyorsa. Buna baktığımızda bütün çizdiklerim bakın örtmüş olmuyor. Zaten bu bir sabit fonksiyon, tek bir değeri alır. Yani bütün reel sayı değerlerini alamayacaktır. Baktığımda da zaten şu çizdiklerim hiç noktada kesmiyor. Kesmedikleri için örten fonksiyon değildir diyoruz. Örten fonksiyon değildir. Geldik buna. Reel sayılardan reel sayılara demiş. Şimdi paralel doğrular, yatay doğrular çizdiğimde güzel bunlar kesiyor. Birden fazla sayısı önemli değil örtenlik için. Bunlar grafiğimizi kesiyor. Bunlarda sıkıntı yok ama eksi 1'in altına indiğimde bu doğrular grafiği kesmemekte. Fonksiyon reel sayılar olarak tanımlanmış değer kümesi. O halde değer kümesi görüntü kümesine eşit olmayacak. Bakın değer kümesi görüntü kümesine eşit değildir. Çünkü bu değerleri alamıyor. Oradaki çizdiğim yatay doğrular fonksiyon grafiğini kesmiyor. Dolayısıyla fonksiyon örten değildir diyoruz. Geldik buna. Reel sayılardan eksi 1 sonsuz kapalı aralığına. Bakın burada değer kümesini belirtmiş. Eksi 1 sonsuz. O zaman eksi 1'den itibaren, yani y'nin eksi 1 olduğu aralıktan itibaren benim doğrular çizmem lazım ki bu fonksiyona göre belirlemiş olayım. Bakın bunları çizmeye başladım bu aralıktan itibaren. Buradan sonra çizdiğim bütün yatay doğrular grafiği kesinlikle kesmektedir. O halde bu bir örten fonksiyondur. Örten fonksiyondur. Burada bir dipnot düşmek istiyorum sorudan bağımsız olarak. Eğer soruda atıyorum f reel sayılardan reel sayılara deseydi, eksi 1 sonsuz demeseydi. Bu durumda bu sefer örten olmazdı gençler. Neden? Buradaki değerleri alamadığı için tanım kümesi, pardon, değer kümesi olan reel sayılar görüntü kümesine eşit olmazdı. Bu durumda da fonksiyon örten olmazdı, eğer reel sayılardan reel sayılara deseydi. Fakat soruda reel sayılardan eksi 1 sonsuz aralığına dediği için o aralığa göre incelediğimde örten fonksiyonu olduğunu söylemiş olduk. Reel sayılardan reel sayılara diyor. Yani bütün Yatay doğruları çizdiğimde tüm aralıklarda sonsuza kadar gidecek bu zaten. O da gidiyor. Bütün çizdiğim doğruları kesecektir. O zaman bu da bir örten fonksiyonudur. Çünkü bütün reel sayılar değerini alacaktır. Yani değer kümesi görüntü kümesine eşit olacaktır gençler. Dolayısıyla örtenlikte bir sıkıntı oluşturmaz diyoruz ve kazanım 49 videosunun da sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın gençler.